Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Fragmanları kanalıma hoş geldiniz. Sizler için ünlülerden yepyeni haberlerle geldim arkadaşlar. Erkenci Kuş'un başrol oyuncuları Demet Özdemir ve Can Yaman'dan hayranlarına yılbaşı kutlaması geldi arkadaşlar. Ünlü oyuncunun hayranları biliyorsunuz ki epey hayranları var arkadaşlar ve oyuncumuz hayranlarını yılbaşına kutladı. Evet arkadaşlar, bu ve daha fazla bilgiler, haberler için kanalıma abone olmayı unutmayın. Demet Özdemir'den, Can Yaman'dan yepyeni paylaşımları bizim kanalda görebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.